Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Teşekkürler. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Beyefendi. Alo.
Merhabalar. Ben Oktay. Ben bir anahtarlık buldum.
Efendim?
Ben bir anahtarlık buldum da Beşiktaş'ta.
Beyefendi iyi misiniz?
Daha önce hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Efendim?
Şey diyorum, ben kapının önünden geçerken bir anahtarlık buldum da sizin olabilir diye düşündüm.
Ay çok düşüncelisiniz beyefendi. Buyurun size bir kahve verelim.
Tamam, ben de size bir anahtarlık vereyim o zaman. Şöyle, Beşiktaş'ta. Yeni mi açıldı burası?
Yani aslında 8 aydır varız. Pek yeni sayılmaz.
Aa, ben 8 aydır hiç dikkat etmemişim o zaman. Keşke etseydim.
Artık bekleriz.
Her zaman geliriz. Şu kahve.
Yok yok, bu seferlik bizim ikramımız olsun.
Olur mu öyle şey ya?
Olur olur. Bu seferlik bizden olsun. Afiyet olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi, ben gidiyorum o zaman.
Görüşürüz.
Hayırlı işler.
Buyurun beyefendi.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Beyefendi kim?
Bunu getirmiş.
Hayırlı işler tekrardan.
Görüşürüz.
Görüşürüz, teşekkürler.
Tamam kızlar, size kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Daldık. Ben tezi unuttum ya. Okula uğramam lazım.
E tamam ne duruyorsun? Hadi geç kalma. Buraları ben hallederim.
Ya ama patrona söylemeyi unuttum. Onu ne yapacağım?
Ben hallederim diyorum. Bu arada hoş çocuk.
Kim?
Anahtarcı.
Ya ben sana tez diyorum. Sen bana ne anlatıyorsun? Saçmalama.
Hadi git git, geç kalma çabuk.
Kız, Münevver.
Ha?
Kız yeni sistemi duydun mu?
Neymiş o be?
Hoca akşam üçlü savunmaya geçti.
Aa, bizimkiler nasıl yapacaklar?
Ay öyle deme kız. Yenilik lazım.
Tamam yenilik gerek de yani. Dereden geçerken de at değiştirilmez değil mi? Bizimkiler daha kampa çıkmadı. Nasıl üçlü sistem oynayacaklar? Diri bekler lazım. Diri diri beklerler.
Ay sen çok biliyorsun ha. Kız çay demle de pes atalım ha.
Olur. Çayı koyarım gel gel de. <laughs> Ayrıca benim kocam her gece kahvede olduğu için bütün spor programlarını hepsini tek tek izliyorum. Dolayısıyla yorum da yapabiliyorum.
Ay bana yorumcu ağzıyla konuşma Münevver.
Bana bak. Sana bir susarım. Sana bir susarım. O yalnızlığında boğulursun, anladın mı?
Aa, Oktay ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapalım abla, Beşiktaş gibiyim işte. Efsane.
Ablacığım ne güzel olmuşsun damat gibi öyle. Maşallah, babaannen nasıl?
Nasıl olsun be abla? Uzatmalar oynuyor.
Ay Allah kavuştursun inşallah seni.
Ya, <laughs> ablalar ya, canım çok sıkkın ya.
Aa.
Ya kız bana trip atıyor. Herkese pas veriyorsun, bana vermiyorsun diyor.
<laughs> Ay, sen ne diyorsun?
E ne diyeceğim abla? Kızım ben 10 numarayım. Herkese pas vermem lazım diyorum. Üzülüyor işte.
Aslansın sen ya. Vallahi.
Ablam benim.
Ablasının bir tanesi, ağzını yüzünü yerim senin ya. İyi yapıyorsun adamın dibi.
Şişt, bana bak. Şişt, kız kimlerden?
Hangi kız?
Manita dediydin ya.
He. Manita yok. Eğer olsa ve siz bana böyle bir soru sorsanız böyle bir cevap verirdim diye düşünüyorum.
Kız bu bizde maytapta içiyor gene ya.
Bana bak lan. Şişt, sen oyuncu olsana. Ay.
Yok be abla, benden olmaz.
Vallahi gişeleri zorlar, gişeleri.
Neyse ablalar, Allah sohbetinizi arttırsın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Maşallah. Hah.